Aptal çocuğun teki işte.
Kusura bakma amca, yanlışlıkla oldu.
Sen iki yüz. Allah'ım yarabbim. Adım Turan ama genelde bana hikayeci derler. Çünkü nereye gitsem bir hikaye duymaya ihtiyacı olan biriyle tanışıyorum. Yüce Allah'tan gizli hikayeler diyelim. Çok olmadı. Geçenlerde böyle bir kıssanın hissesine uydum. O kadar muhteşemdi ki artık başkalarıyla bir hikaye paylaşmaktan kendimi alamıyorum.
Kusura bakma amca, yanlışlıkla oldu.
Yanlışlık senin bu apartmanda oturmanla oldu. Hoppala, yanlışlıkla oldu amca. Uğur Bey, ben Turan.
Biliyorum, ekranda isminiz yazıyor.
Kombimi hala tamir ettirmediniz. Sayenizde bugün soğuk bir duş almak zorunda kaldım. Dün de öyle, dünden önceki gün de.
Güzel güzel, temizlenmişsiniz işte. Ama su faturanızı düşünmek bile istemem.
O zaman kombiyi konuşalım.
Vallahi o sizin sorununuz, benim değil.
Ya kardeşim nasıl olur? Ev sahibi sizsiniz. Sizin kombiniz, sizin tamir ettirmeniz gerekir. Hem geçenlerde ben tamir ettirdim. Bir dahaki sefere siz tamir ettirecektiniz.
Aynen öyle. Bir dahakine ben tamir edeceğim. Anladın mı espriyi?
Heh, çok komik. Ben bir avukat bulup dava açacağım. Siz o zaman görürsünüz.
Tamam. Buyurun açın.
Ulan senin iznine mi kaldım?
Kardeş, bu ne hal ya? Sen de kimsin ya? <laughs> Yok artık. Kim olduğumu sen mi bana soruyorsun? Kim olduğumu, kim olduğunu yani kim olduğumu biliyorum ama nasıl? Önemli olan o değil. Seni, yani beni takip ediyorum da gördüklerim hiç hoş değil. Hem de senin gibi biri için. Pek bir şey anlamadım. O su faturalarını yere atmalar falan. Ne kadar su faturası geldiğini bir görsen. Sanırsın bütün binanın su parasını ben ödüyorum. Hani bütün ihtiyaçlarını Allah'ın karşıladığını söylerdin. Peki ya şimdi ne oldu? O küçük çocuk için ne diyeceksin? Çocuk senden özür bile diledi. Canım, aptal çocuğun teki işte. <laughs> Fakat Hazreti İsa küçük çocukları sevmemizi emretti. Uyuz dahi olsalar bile. Peki ya cep telefonuyla çektiğin o fotoğrafı nasıl savunacaksın? Sanat için desek? Hazreti İsa yüreğimizde bile şehvetlenmememiz gerektiğini, onun da zina sayıldığını söyledi. Suç benim mi? Bütün suç o cimri ev sahibinin. Hazreti İsa düşmanlarımızı sevmemiz ve onlar için dua etmemiz gerektiğini söyledi. Bu hayatı bize çekilmez hale getirseler bile. Of! Rahat bırak beni. Mümkünse kaybol. Kendine bir baksana. Bir de Allah'la ilgili hikayeler anlatıyorsun. Ama kendi söylediklerini kendin dahi yerine getirmiyorsun. Sen ikiyüzlüsün. Şu mezarlara bir baksana. Üzerindeki mermerler ve çiçekler çok güzel. Ama içleri sadece kemik dolu. Ulan içimden seni şimdi bir güzel dövmek geliyor ama her neyse. Kendime zarar vermiş olurum. Sıra geldi benim sana Hazreti İsa ile ilgili bir hikaye anlatmama. Hazreti İsa kalabalığa şöyle seslendi. İşte sözümü duyup uygulayan herkes evini kaya üzerine kuran akıllı adama benzer. Hayda, bir de bu eksikti. Hey dostum, ne yapıyorsun? Kendime ev inşa ediyorum. Hadi ya, ben de kendime ev inşa ediyorum. Kerestelerin nerede? Ev inşa etmeden önce sağlam bir temel lazım. Sağlam temel için de kayaya inmek lazım. Kayaya inmek için de kumu kazmak lazım. Bak elimdeki kitap öyle yazıyor. Okumak ister misin? Yok canım, almayayım. Okudum zaten. İçi sadece nasihat dolu.
Neymiş? Ev yapmak için sağlam temel gerekirmişmiş de, kumu kazmak gerekirmişmiş de, kayaya inmek gerekirmişmiş de. Bunların hepsi boş, hepsi hikaye, hepsi tıraş. Ev mi yapmak istiyoruz? Kum yeterince sağlam. Ne yapacaksın? Atacaksın malzemeni, evini yapacaksın. <laughs> Hazreti İsa devam etmiş. Hayatın fırtınaları karşısında akıllı adam sarsılmaz. Çünkü söylediklerimi uygular. Ama sözlerimi duyup da uygulamayan biri evini kum üzerine kuran budala adama benzer.
Kusura bakma amca, yanlışlıkla oldu.
Allah'ım yardım et. Sen iki yüz müsün? Allah'ım yardım. Yardım et. Oh. Oh be. Sadece rüyaymış. Allah'ım. Sadece senin hakkında çok şey bildiğimden kendimi sadık kulun zannettim. Senden özür dilerim. Lütfen beni bağışla. Beni affet. Ah, şimdi ilk olarak cep telefonundaki şu iğrenç fotoğrafı silmek lazım. Ah, oldu işte. İkinci olarak apartmandaki o değerli çocuğa, o küçük çocuğa bir top almam lazım. Ama şimdi bir de ev sahibi Uğur Bey var. Onu nasıl halledeceğim? En iyisi dua etmem lazım. Çünkü Rabbim öyle söylüyor. Ya Rab, ev sahibime Uğur Bey'e yardım et. Ona lütfunu göster. Ev halkını koru. Bir de ya Rab, askerde çocuğu var. Onu da koru. Oh, oh be. Oh be. Sağlam kaya üzerinde durmak ne güzel şeymiş.
Allah hakkında bildiklerinizin Allah'a uymaktan daha önemli olduğu yalanına kandınız mı? Sakın bu yalana kanmayın. O budala adam gibi olmayın. Çünkü Yüce Allah bugün onun isteklerini yerine getirmenizi bekliyor. Hoşça kalın. Allah'ın esenliğinde kalın.